Üstümü de değiştirdik. Ay, evet kardeşim gel şimdi. Şunları bırakalım da makyajımı yapalım, sonra okulumuza gidelim. Tamam kardeşim. Ben oturacağım. Şurada yedek puf olacaktı. Onu ben getireyim. Heh, ya getirdim sonunda yedek puf. Şimdi ne yapalım? İlk şöyle güzelleşelim. Maskelerimizi falan takalım. Tamam ya. Tamam tamam ben güzelleştim. Şimdi ne yapalım acaba? Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Ben bu parfümden sıkacağım. Ben de şunu sık, tamam. Aynı kokmayalım yani. Evet evet aynı kokmayalım. Çok çirkin oluyoruz o zaman. Şöyle fırçamı alalım. Kopskoyu renkle ne yapacaksın? Sadece azıcık alıyorum. Bak hiç belli olmuyor. Evet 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 belli olmuyor ama çok güzel de durdu. Al sen de kullan istediğini. Çok teşekkürler. Ay, kopskoyu oldu sende. Gerçek mi? Hayır, gerçek değil tabii ki de ya. Rengini çok güzel almışsın. Şöyle bırakayım, sen al. Ben mi kapatacağım illa? Ay. Süreyim, ne yapıyorsun? Şöyle şuradan pembeyi kullanayım. Güzel oldu mu kız? Çok güzel oldun. Al sen de. Of, sana inanmak yalan bir de. Bakayım, güzel olmuşsun. Şöyle saç bakım kremimi de dökeyim. Oo. Ay, saçımın rengi ne yaptı bu? Ay, bilmiyorum. Ben de istiyorum ama. Ay, çok güzel yaptı kız saçımın rengi. Ay, parfüm sıkayım şurada yedek olanlarla sıkacağım. Ay, bundan dökeyim. Bu neyse. Ruj süreceğim ben. Ben kremi sürdüm mü? Sürdüm sürdüm de ben ruj süreceğim şimdi. Hı. Hı. Ay, nereye gitti ya? Ay, nereye gidiyorsunuz? Kız nereye gidiyorsunuz? Ay, koydum sonunda. Kapını da kapatalım da. Ay, saçımı. Ha, saçımı da köpükleyelim gel. Tamam.
Ay. Gel gidelim. Ay çantalarımızı unuttuk. Doğruyu unuttuk. Ay düzeldi ya. Ay sonunda. Evet sonunda düzeldi. Ay ben de şöyle ay. Ah ne oluyor ya? Şöyle. Ay ben şu parfümü de sıkmadım. Parfüm sıkayım. Um. Ay. Okula gidelim de bir güzel eğlenelim. Olur. Eğleniriz. Öğretmen buraya mı gelecekti ne? Yok ya buraya gelmez. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da sona ermiştir. Diğer videolarda istiyorsanız, yani bunun serilerini de istiyorsanız aşağıdan zil tuşuna ve like'a basmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.